Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün gördüğünüz gibi Festive Lucky Block'ları topladım. Bakın bir tane de şuradan premiumumuz var. Buna tabii ki de arkadaşlar Robux vermedim. Gittim çaldım birinden. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi bu bütün Lucky Block'ları bu videoda açacağız. Şöyle göstereyim, üst katta da var, var ya arkadaşlar müthiş olacak, müthiş. Şöyle arkadaşlar en üst katta göstereyim. Harbiden evet de arkadaşlar her şeyi topladım. Hatta arkadaşlar Mete'nin base'inde de var, ondan da alabiliriz. Bunlar biterse eğer yemin ediyorum arkadaşlar bu videoda Lucky Block'a içinden geçeceğiz. Harbiden arkadaşlar çok fena şeyler çıkacaktır umarım. Şimdi arkadaşlar bu premiumu en sona saklıyorum çünkü bundan çok güzel şeyler gelme ihtimali var. Vallahi arkadaşlar o zaman ben şundan bir başlıyorum. Premiumu en sonunda açacağım dediğim gibi. Ve arkadaşlar bakalım ne çıkıyor, ne çıkıyor ve lan Santa Hotspot çıktı ve değeri 2.6 milyon. Bence arkadaşlar kötü bir başlangıç yapmadık. Hadi şimdi şurada yine açalım bakalım arkadaşlar buradakinden ne çıkacak. Allah'ım arkadaşlar ne olur güzel şeyler çıksın. Ve bundan da arkadaşlar Pandanini Frostini çıktı. 294k veriyor. Evet arkadaşlar maalesef bunu neyse satmayalım. En sonunda arkadaşlar dersleri satarız. Şimdi arkadaşlar burada radyoaktif iki tane Lucky Block'umuz var. Ve arkada da bazı eventlerle böyle Lucky Block'lar var. Şimdi bu radyoaktif Lucky Block arkadaşlar güzel bir şey getirirse harbiden çok fena parası katlanacak. Eğer şöyle panda getirirse birazcık arkadaşlar kötü olur bizim için. Şöyle arkadaşlar aha hotspot getir. Arkadaşlar 22 milyon oldu bu. Oğlum radyoaktif bu kadar etki ediyor muydu? Neyse arkadaşlar vallahi eğer güzel bir şey çıkarsa o zaman parayı kırdık demektir. Ulan 10 kat etki ediyormuş. Vay maşallah maşallah. Bu ne ulan, panda çıktı ya. Puh. Neyse arkadaşlar sıkıntı yok. Bu da 2.6 milyon veriyor. Şimdi arkadaşlar sırada burada elmas var. Elması açalım. Bakalım arkadaşlar elmastan ne verecek. Ve bundan arkadaşlar Christmas Mamat çıktı. Ve 410k veriyor. Güzelmiş arkadaşlar. Burada UFO'lu ve üstünde 10B yazan eventli bir brainrotumuz var. Aa bir dakika, Lucky Block'umuz var. Aha açtık, Pakramaktat çıktı. Neyse şimdi şunu açalım arkadaşlar. Bunda da güzel eventler var. Allah'ım şu eventte olanlardan ne olur güzel bir şey versin. Bir dakika. Oo, Lofinger Sekolah geldi. 600 milyon ne? Dalga mı geçiyorsun? Arkadaşlar gördüğünüz gibi var ya, şu paraların harbiden içinden geçiyoruz. Neyse şunu açalım arkadaşlar hemen. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi açtım ve hotspot çıktı. 3 tane eventi var ve 27 milyon oldu. Arkadaşlar şuna bir bakar mısınız? Harbiden arkadaşlar 600 milyon, 600 milyon veriyor. Hani şaka gibi arkadaşlar. Vallahi şaka gibi. Neyse şimdi arkadaşlar buna bakalım. Oğlum onun değeri kaç? Oo 140 milyon. Lan dalga mı geçiyorsunuz? Vallahi arkadaşlar mükemmel mükemmel. 140 milyon veriyor. Arkadaşlar şu premium'dan ne çıkacağını acayip merak ediyorum. Vallahi var ya, inşallah arkadaşlar güzel şeyler çıkar ondan da. Çünkü arkadaşlar premium yani ya. Neyse arkadaşlar hemen şuradan bir devam edelim Lucky bloklarımızı açmaya. Şöyle bir açtım bakalım ne çıkıyor arkadaşlar. Umarım güzel bir şey çıkar.
Ve ulan Pandanini Frostini çıktı arkadaşlar, 294 bin veriyor. Neyse hadi şunu da açtık arkadaşlar ve göreceğiz bakalım. Hadi bakalım, hadi bakalım. Oha, La Ginger Sekolah çıktı, 75 milyon. Arkadaşlar bugünkü şansımız ne lan böyle? Vallahi var ya arkadaşlar, çok fena şansımız var şu an. Arkadaşlar tamam, şansımız şu anda bayağı bir yaver gidiyor. Hemen arkadaşlar şunu da açalım bakalım bundan ne çıkacak. Arkadaşlar şu ana kadar harbiden topladıklarımızın değeri çok güzel. Los 25 çıktı arkadaşlar, 10 milyon veriyor. Vay be arkadaşlar, yemin ediyorum çok iyi. Şimdi şöyle bir arkadaşlar, oğlum o ne lan, Nubini Pizzanini ordusu geliyor. Neyse arkadaşlar biz bir açmaya devam edelim. Aa bir dakika arkadaşlar, Semi'nin bezi gelmiş. Evet olarak şöyle bir arkadaşlar gidelim bir. Bu ne oğlum? Tamam, burada Pagra Mahtat var. Ballerino lo lo lo. Aa Semi Spider'in arkadaşlar almayacağım ya. Vallahi bir dakika, üst katta bir şeyler var mıdır? Üst katta da Ballerino lo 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 varmış. Bir dakika, oha şuradan atlayabiliyoruz mu lan? Bir dakika arkadaşlar. Neyse ya. Şimdi şöyle arkadaşlar bakıyorum ve brainrotlarımız çok güzel. Para da getiriyorlar bayağı iyi. Şimdi arkadaşlar buradaki brainrotlarımızı da açalım şöyle Lucky Block. Allah! Ve arkadaşlar ne geliyor ne geliyor? Esok Sekolah geldi. Arkadaşlar 75 milyon çok iyi. Yemin ederim arkadaşlar şansımız çok fenasal iyi şu anda. Evet bunu da açtım arkadaşlar, bakmayacağım. Bakmayacağım. Acaba ne çıktı? Acaba ne çıktı? Acaba ne çıktı? Ve Los 25 çıkmış arkadaşlar. Bu da çok güzel arkadaşlar. 10 milyon veriyor. 10 milyon. Vallahi çok güzel. Bir dakika şimdi arkadaşlar bir aşağı inip bir brainrotlarımızın şöyle bir paralarına bakalım. Tamam, burada arkadaşlar 4 milyon gelmiş. Buradan 4040 milyar gelmiş. Alalım. Şimdi arkadaşlar paramız 470 milyar. Acaba 1 trilyona çıkacak mı? Bence arkadaşlar 2 trilyona çıkacak. Şimdi hemen şöyle arkadaşlar alıyorum ve şöyle oldu, şöyle oldu. Oo, 2 trilyona çıkacak dedim ve çıktı. Arkadaşlar kesinlikle şu La Ginger Sekolah'tan dolayı 600 milyon ne demek abi? O kadar güzel eventler gelmiş ki arkadaşlar, vallahi parası şahane. Buradan bakalım ne kadar çıkacak. Ulan 3 trilyona gider miyiz? Yok arkadaşlar gidemedik. Neyse şöyle arkadaşlar bir Festival Lucky Block açalım ve arkadaşlar evet açtım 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 ve hadi ulan Pandanini Frostinini çıktı. Ulan Allah kahretmesin lan. Puh, sen nasıl insansın böyle Neşe? Arkadaşlar Festive Lucky Block. Vallahi arkadaşlar premium'u dayanamıyorum açacağım arkadaşlar. Premium'u dayanamıyorum açacağım. Bir dakika. Chris Muhammed geldi. Chris Muhammed. Şöyle arkadaşlar bunu da açalım bakalım bundan ne çıkıyor. Oğlum çok iyi, çok iyi. Arkadaşlar bu ne lan? Jim Nino geldi. 14 milyon veriyor. Oha arkadaşlar çok garip bir şey. Şimdi arkadaşlar son şu yukarıdaki 3 tane Festive Lucky Block var. Sonra arkadaşlar Premium Lucky Block'u açacağım ve Mete'nin base'indeki Lucky Block'ları alacağım arkadaşlar. Buradaki brainrotları da ona aktaracağım. Bu şekilde arkadaşlar hem brainrotlarımız gitmemiş oluyor hem de daha fazla Lucky Block açacağız. Şimdi arkadaşlar gidelim hadi şu Lucky Block'umuzu da şöyle bir güzelce açalım. Acaba ne çıkıyor? Acaba ne çıkıyor? Ne çıkıyor? Ne çıkıyor? Ve Los 25 çıktı arkadaşlar. Harbiden bence bugün bayağı şanslıydık. Şimdi şunu da böyle bir açalım arkadaşlar. Yemin ediyorum bence çok güzel. Allah!
Bunu da açtık ve bundan ne çıkıyor arkadaşlar? Bu arada Lucky Block'lar açılırken oyun birazcık kasabilir. Daha sonrasında gördüğünüz gibi zaten gidiyor kasması. Kusura bakmayın arkadaşlar. Vallahi çok fazla karakter döndüğü için şurada mesela bakın şu an kastı ve yavaş yavaş gidiyor. Neyse evet arkadaşlar, şimdi bu geldi 140 milyon. Wow arkadaşlar tamam, çok iyi. Şimdi şöyle bir en baştan bir arkadaşlar brainrotlarımıza bakalım. Aa, premiumumuz vardı arkadaşlar, daha bunu açmadık ki. Neyse şöyle bir arkadaşlar şunlara bakalım. Burada 2.6 milyon var, güzel bir brainrot. Bunu bir satabiliriz bence. 294 binmiş, gerek yok. 2.4 milyonluk var, bunu satsak mı, satmıyoruz. Tamam, Pakramakta var burada. Christmas Mamat. Burada da 1.6 milyonluk var arkadaşlar. Bunu da satıyoruz tabii ki de. Başka o 600 milyonluk. Evet gördüğünüz gibi arkadaşlar çok pahalı şeyler var burada. Neyse şurada arkadaşlar 14 milyonluğu satmıyoruz. Şu Christ Mamat'ı tabii ki de satıyoruz. Pandanini Frostini'yi de satıyoruz. Şöyle arkadaşlar başka satabileceğimiz bu var arkadaşlar. Evet bunu da hemen şöyle bir satalım ve 3. katımıza çıkalım ve bakalım arkadaşlar. Tamam burada bir şey yok. Ulan şu geyiğin animasyonları çok güzel arkadaşlar. Vallahi var ya fenasal bir şey harbiden. Şimdi arkadaşlar sıra geldi zurnanın zort dediği yere. Premium Festive Lucky Block. Arkadaşlar açtım. Aa lan satıyordum yanlışlıkla. <laughs> Satıyordum arkadaşlar, evet açtım. Ne çıkıyor? Ne çıkıyor? Ne çıkıyor? Allah belanı versin. Ya arkadaşlar neyse sıkıntı yok. Daha arkadaşlar bir base daha Lucky Block'umuz var. Var ya bu brainrotları hemen arkadaşlar ben bir depomuza atıyorum. Mete ile arkadaşlar ortak bizim depo hesabımız var, onu atacağım. Ve arkadaşlar yeni yeni Lucky Block'larımız o zaman geliyor, hazırsanız geliyor. Bu arada arkadaşlar videoya başladığımızda ben 200 milyon mu ne bırakmıştım para. Daha iyi kasıldığımızı görmek için 11 trilyon biriktirmişiz. 10, 12 hatta. Yaklaşık 12 trilyon biriktirmişiz. Şimdi arkadaşlar ben bu şu brainrotları bir yenileyip arkadaşlar geliyorum. Bakalım arkadaşlar yeni şans bloklarımızdan neler çıkacak. Ve arkadaşlar yeni lucky bloklarımız geldi. Hemen şuradan bir açmaya başlayalım. Bismillah dedim ve evet arkadaşlar başladık. Şöyle gördüğünüz gibi ve ilk brainrotumuz 14 milyonluk Chiminino. Vallahi arkadaşlar harbiden güzel bir brainrot. Kendisini severim arkadaşlar. Tipe bir bakar mısınız? Çok garip bir tip. Böyle arkadaşlar şömine herhalde bu arkadaş. Neyse. Şimdi şöyle bir arkadaşlar diğer lucky bloğumuzu da açalım. Harbiden arkadaşlar güzel gidiyor şu anlık. Şöyle bir arkadaşlar bakalım ve bu ne oğlum? Triplito Tratalino, bu ne oğlum? Çok garip bir şey arkadaşlar. 875k veriyor arkadaşlar. Görünümü çok güzel. Neyse arkadaşlar hadi sırada 3. var sırada. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi bakalım arkadaşlar 3.'den ne çıkacak ve bundan da 14 milyonluk Chiminino çıktı. Evet arkadaşlar yani güzel güzel arkadaşlar, fena değil fena değil. Şimdi sırada bu var arkadaşlar. Bunu da açtım şöyle gördüğünüz gibi ve panda çıktı. Ulan arkadaşlar satıyorum ben, direkt satacağım arkadaşlar. Valla hiç uğraşamayacağım bunlarla. Hatta bunu da satıyorum arkadaşlar. 875 kalmış. Para etmediği için arkadaşlar sattım ikisini de. Şimdi arkadaşlar şöyle görmüş olduğunuz gibi ne bu ne bu ne bu? Aa, Los 25. Tamam, güzel güzel, 10 milyon. Şimdi sırada bu var arkadaşlar. Şöyle görmüş olduğunuz gibi açtım ve umarım güzelin içinden Esok Sekolah çıkar diyecektim. Ulan gene Çiminino çıktı, neyse. Arkadaşlar bundan başka bir şey çıkacak. Çok inanıyorum, fazlasıyla inanıyorum. Hadi bakayım arkadaşlar, şöyle hemen açtım ve işte bu. İşte bu be, işte bu. Yeah, yeah. Vallahi arkadaşlar 75 milyonluk La Ginger Sekolah çıktı harbiden. Şimdi arkadaşlar şöyle Festive Lucky Block, evet görmüş olduğunuz gibi tekrardan açtım ve arkadaşlar içlerinden harbi güzel şeyler çıkıyor ve 140 milyonluk Reinito Sigletio falan geldi arkadaşlar. Evet şöyle görmüş olduğunuz gibi bir geyik geldi arkadaşlar ve arkasında arkadaşlar bir sürü hediye paketi taşıyor. Ulan ne güzel hediye paketleri. Ve arkadaşlar herhalde Noel Baba'nın geyiği bu. Neyse arkadaşlar şöyle bir paralarımızı toplayalım. Harbiden arkadaşlar güzel para da geliyor şu anda. Şimdi arkadaşlar o 600 milyonluk La Ginger Sekolah'ı unutmadım arkadaşlar. Harbiden o kadar güzel ki. Aa, Christmas mat mat çıktı. Mas mat. Vallahi arkadaşlar okuması harbiden baya zor bu notlar yani. Şimdi Festive Lucky Block şöyle bir tekrardan açacağız ve göreceğiz arkadaşlar. Bakalım ne çıkıyor. Esok ulan Esok Sekolah diyeceğim arkadaşlar. La Ginger Sekolah bunun adı. Neyse ben Esok Sekolah diyeceğim arkadaşlar. Çünkü ağzım ona daha çok alışmış. Çünkü vallahi arkadaşlar Esok Sekolah'ın arkadaşlar bu yılbaşı hali. Neyse hadi arkadaşlar sıra üst katımızda. Şöyle üst katımızda da görmüş olduğunuz gibi güzel Lucky Block'larımız var. Festive Lucky Block ve arkadaşlar evet burada da var görmüş olduğunuz gibi. Evet arkadaşlar o zaman tekrardan bir başlıyoruz ve açmaya başlıyoruz. Tamam şöyle arkadaşlar bir tane açtım ve acaba içinden ne çıkıyor? Ne çıkıyor ve arkadaşlar evet içinden Panda Nini Frostini çıktı. 294 bin veriyor ve 64 milyona alınıyor arkadaşlar. Harbiden parasına bile değmez. O yüzden arkadaşlar 32 milyona bunu şöyle bir satıyoruz. Ve evet arkadaşlar sıradaki gelsin ve arkadaşlar sıradaki geliyor arkadaşlar. İnşallah güzel bir şey çıkar ve en iyisi çıktı galiba. 140 milyon veriyor. Tamam çok güzel. Bu geyiği arkadaşlar çok sevdim. Bakın kafasını falan da sallıyor zaten. Güzel güzel. Şimdi şöyle bir Festive Lucky Block arkadaşlar. Bunu da bir açalım şöyle. Tamamdır. Çok güzel çok güzel. Şöyle bir arkadaşlar Çiminino çıktı. Çiminino. Tamam güzel arkadaşlar. Çiminino 14 milyon. Aşağıda da kaç tane vardı lan bundan? Bayağı çıkmıştı bize. 1, 2, 3. Evet arkadaşlar 3 tane Çiminino'muz var. Ve burada da bir tane var. 4 oldu. Harbiden 4 tane Çiminino. Base'imize arkadaşlar fazla bile yani. Şimdi şöyle arkadaşlar bir geliyorum ve bunu daha şöyle bir açtık bakalım arkadaşlar. Bundan ne çıkacak?
Ne çıkıyor, ne çıkıyor arkadaşlar ve Çiminino çıkıyor arkadaşlar. Şaşırdık mı? Tabii ki de hayır arkadaşlar. 5 tane Çiminino'muz oldu. Şimdi Festive Lucky Block'larımızı tekrardan açıyoruz. Arkadaşlar harbiden çok güzel brainrotlar geliyor. Hadi oğlum ne olur güzel bir şey. Aa, Los 25 geldi arkadaşlar. 10 milyon veriyor. Satayım mı bunu? Yok arkadaşlar, satmayacağım ya. Vallahi arkadaşlar 10 milyon için bence değer yani. 10 milyon arkadaşlar sonuçta kötü para değil asla. Mesela 10 milyon ne ediyor? Aha, event geldi. 10 milyona mesela arkadaşlar ne alabiliyoruz 10 milyona? 10 milyon ne ediyor? Arkadaşlar 10 milyon harbi iyi para bu arada şu an lan. Harbiden arkadaşlar bir düşündüğüm zaman iyi para. Neyse şöyle arkadaşlar şuraları böyle bir alalım ve base'imizi kilitledik. Şimdi üst katımıza tekrardan çıkarım. Aa arkadaşlar event'e bakın lan. Oğlum çok iyi lan. Bakın arkadaşlar <laughs> lan trallero tralla falan var orada. Çempanzini bananini var. Neyse arkadaşlar biz üst katımıza çıkalım ve brain rotlarımızı açmaya devam edelim. Şak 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 şak. Bu arada arkadaşlar gece gece video çekiyorum arkadaşlar. Saat 12 olmuş, yarın okul var. Neyse devam ediyoruz. Arkadaşlar hep sizin için, hep sizin için canım takipçilerim. Şimdi arkadaşlar Festive Lucky Block'umuzu şöyle bir tane daha açıyoruz. Bakalım arkadaşlar, bakalım bakalım ne çıkacak, ne çıkacak. Pakracis neydi lan bunun adı? Christmas Mastat'mış arkadaşlar. Evet vallahi arkadaşlar çok zor. Siz de okuyabiliyor musunuz bunları? Yorumlara yazmayı unutmayın. Arkadaşlar ben okuyamıyorum. Şu Çimnino'yu okuyabiliyorum. Los 25'i okuyorum. Bunu okuyamıyorum. Christmas Mamat. Christmas Mamat. Vallahi arkadaşlar garip bir okunuşu var. Neyse şöyle bir arkadaşlar şunu da açalım şöyle. Şunu da açalım arkadaşlar. Evet iki tanesini aynı anda açtım. Oo oyun çok çok. Oo bir tanesinden çok iyi bir şey çıktı. İkincisinden de arkadaşlar Los Hotspot çıktı arkadaşlar. Santa Hotspot. Raininos Slegito. Arkadaşlar evet bunu da okuması çok zor harbiden. Vallahi arkadaşlar geyik. Güzel geyik arkadaşlar. Bir tane geyik 140 milyon ediyor. Harbiden arkadaşlar çok iyi para ediyor bu arada geyik. Tamam şöyle bir arkadaşlar geliyoruz ve burada da 3 tane şans bloğumuz var. Görmüş olduğunuz gibi. Şöyle bir arkadaşlar bunların da bir tanesini açmış bulunmaktayım şu anda. Evet arkadaşlar şimdi şöyle ne çıktı? Christmas mat çıktı arkadaşlar. Satıyoruz. Şöyle arkadaşlar aşağıda katta da çıkmıştı. Hatta o gideceğim arkadaşlar onu da satacağım. Çünkü harbiden gereksiz arkadaşlar. Bunları biz niye bulunduruyoruz yani? O birazcık akıl kârı değil. Neyse arkadaşlar şimdi şöyle bir şöyle paraları toplayalım. Arkadaşlar harbiden bu da verimli geçti ama önceki bence çok daha güzeldi. Şimdi arkadaşlar bunu açtık ve bakalım arkadaşlar, bakalım ne çıkıyor ve geyik çıkıyor. Bundan da geyik çıktı arkadaşlar, çok iyiymiş lan. Tamam hadi sırada arkadaşlar bu var, bunu da açtım ve arkadaşlar ne çıktı? Ne çıktı? Hadi geyik geyik. Allah arkadaşlar Chris Mimo çıktı. Şimdi arkadaşlar bir şu enderleri bir arkadaşlar toplayalım ve bir götürelim arkadaşlar. Bir dakika, şimdi enderleri nereye toplayacağım? Tabii ki de arkadaşlar şu ikinci kata toplayacağım. Şunları arkadaşlar bir atın yukarı. Tamamdır. Şöyle bir arkadaşlar attım. Tamam. Şimdi arkadaşlar bunu da alıyoruz böyle. Gidiyoruz arkadaşlar buraya atıyoruz ve Arkadaşlar gideceğim. Bunu da geleceğim, çekeceğim şöyle arkadaşlar. Gideceğim şuraya koyayım bunu. Tamam. Bunu da arkadaşlar karşıya yerleştirelim şöyle. Al bunu. Aha. Tamamdır, güzel. Şimdi arkadaşlar üst kattaki geyiği de buraya taşıyacağız. Gel şöyle geyik kardeş. Geyik kardeş, çok şanslısın çünkü şu anda Ahmet Buzok seni taşıyor. Vallahi arkadaşlar çok çok komiyim. Ha ha. Neyse bir dakika arkadaşlar, Santa Hotspot'umuzu da şöyle bir yukarı götürelim. Tamamdır arkadaşlar, şimdi aşağıdaki geyikleri de alacağız. Oğlum ne güzel duruyor lan arkadaşlar. Şuna bak bakın bir. Neyse burada kaç tane var arkadaşlar? Aa, bir tane mi var? Arkadaşlar bir tane daha geyik çıkartmamız lazım. Bir dakika arkadaşlar, bir tane daha geyik, bir tane daha geyik olması lazım. Bir dakika şöyle arkadaşlar koyuyorum bunu. Arkadaşlar 5 tane et almak için bir tane daha geyik olması lazım. Bir dakika. Şimdi Mete'de var mıdır ki acaba? Arkadaşlar ya vallahi bilmiyorum da biz en çok verenleri sıraladığımız için arkadaşlar şunu da bir yukarı götüreyim. Vallahi arkadaşlar 5 tane geyik oraya güzel durdu ama Esok Sekolah da güzel arkadaşlar, sıkıntı yok. Şimdi arkadaşlar bunu da taşıyoruz, şöyle götürüyoruz ve şu kadroya bir bakar mısınız arkadaşlar? Bu kadro var ya, çok can yaktık, bu kadroyu aldık. Yemin ediyorum arkadaşlar çok iyi. Tamam şimdi şöyle bir bakıyorum arkadaşlar. Aha, o neydi lan? Ne oluyor oğlum? Ne diyor oğlum? Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey, 140 milyon arkadaşlar, buradaki hepsi 4 tane 140 milyon var burada. Ve arkadaşlar şu paralara bakar mısınız? Alıyorum ve ta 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 ta. Oğlum çok para getirmedi de arkadaşlar, çok çok kısa süre durdukları için o kadar getirmişlerdir. Bir dakika en alt kattakileri de bir alayım. Oğlum bir dakika, kaç tane soksek olağımız var? Tam burada bir tane var. En üst katta bir tane vardı. Bir de 3 tane orada vardı. O zaman arkadaşlar gidelim onları da sıralayalım. Biz enayi miyiz? Aa yokmuş lan. 2 tane soksek olaya sıralamayacağımıza göre arkadaşlar. Tamam neyse. Vallahi arkadaşlar bence çok güzel oldu. Şöyle görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar geyiklerimizi buraya sıraladık. Ve harbiden arkadaşlar çok fazla para veren brainrotlar aldık. Ve arkadaşlar bir sürü 2 base Lucky Block açtık bu videoda arkadaşlar. O zaman bu videomuzun burada sonuna geliyoruz. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. O zaman kendinize çok iyi bakın arkadaşlar ve bay bay.